Selamünaleyküm hanımlar. Ben konserve yapıyorum. Salçamı da aynı bu şekilde yaptım. Ee, biberle domatesi karıştırıyorum. Domatesler dibe çöktü. Eşit biber domates yapıyorum. Şöyle ayıklıyorum. Ondan sonra bir tane robotum var. Salçamı bu şekilde haşladım tencerede. E, haş, iyice haşlandıktan sonra bu tenceremde çektim. E, robot delikliden geçirdim. Serdim. Makineye, salça makinesine götürmedim. Bu şekilde yaptım. Makinemi çalıştırdım. Tencereme döktüm. Şu şekilde güzel kaynatıyorum. Biraz tuz atıyorum. Devamını çekeceğim. Salçam da bu arkadaşlar. Biberle domates karışık. Çok şahane bir salça oldu. Aynı yöntemle yapıyorum. Arkadaşlar kavanozlarımı hazırladım. Makinede daha önce yıkamıştım. Şimdi deterjansız tekrar yüksek ısıda bir daha yıkadım. Şimdi de sıcak suyumu hazırladım. Kapağımı, kapağıma sıcak su koyacağım. Kavanozlarıma bir tanesine sıcak su doldurup birbirine aktaracağım. Sinime ters çevirip koyacağım. Peçetemi, tabağımı şöyle tabağımın içine koyacağım. Şöyle elimi yakmasın diye dolduracağım. Tenceremde de kaynamaya başladı. Biraz kaynatacağım. Diri tuz attım. Şöyle. Şu diri tuzdan koydum içine. Şöyle biraz kaynayınca katıp ağzını kapatıp koyacağım. Evet, konservemizi bitirdik. Hava karardı. Şöyle dolduruyorum. Ağzını şöyle peçetemle siliyorum. Sıcak kapağımı kapatıyorum.